Üzerindeki metal eşyaları çıkarmanı isteyeceğim Keremciğim. Yedekli geziyorsun ha?
Sürekli yazınca mecburen.
Sen okuldayken annene kim bakıyor?
Okula gitmiyorum. Yani liseyi bitirdim. Sıkıntı olmuyor.
Üniversite?
Düşünmüyorum.
Peki.
Şartlar daha farklı olsaydı belki ben de sizin gibi doktor olurdum.
Evet, hadi gel başlayalım. Bak şimdi. İlk pozisyonu şu olacak, tamam mı? Ondan sonra bana bu pozisyonu vereceksin.
Tamam.
Başlıyoruz.
Ya hoca K vitamini eksikliği dedi ya. Gerek var mıydı şimdi batın ultrasonu yaptırmaya?
Var.
Ben seni ilk defa böyle görüyorum.
Nasıl?
Bir garip yani. Üzgün desem değil, sinirli desem değil. Bir garip işte.
Zeynep, bak bir şeyim yok benim. Ama sen gelmek istemiyorsan gelme. Ben hallederim.
Ya ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
At. At at.
Solla.
Gel, röntgen çıktı. Beraber bakalım. Evet. Kırık değil. Görüyorsun değil mi patron? Bak, buna epifiz plağı denir. Büyüme plağı olarak da bilinir.
Ne olmuş peki ona?
Bu kemik inanılmaz bir şeydir. Doğru okumasını biliyorsan sana bir insanın gerçek yaşını söyler. Hem de tam olarak.
Hadi ya.
Bu filmdeki bu kemik diyor ki bu kişi henüz on beş yaşında değil. İki haftası var. Yakında on beşine girecek.
Geçen haftaydı. Yani doğum günüm. on beşime girdim.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Neyse konumuza dönelim. Ee, annemi eve götürünce bakımıyla alakalı bilmem gereken bir şeyler var mı?
Annen gibi birine bakmak için on beş yaş bayağı genç bir yaş. Farkında mısın?
Evet ama beni kısıtlamıyor.
Senin yaşındaki çocuklar, akranların neler yapıyorlar? Haberin var mı? Hı? Unuttun mu yoksa?
Ne yapıyorlarmış?
Ne yapıyorlar biliyor musun? Kızların peşinde koşuyorlar. Kız tavlamaya çalışıyorlar. Bilgisayar oyunu oynuyorlar. Kavga ediyorlar. Annelerini kandırıyorlar. İnternette takılıyorlar. Sayayım mı daha?
Yani ne demek istiyorsun?
Yani demek istiyorum ki senin yardıma ihtiyacın var. Böyle bir yükü tek başına sırtlayamazsın.
Anneme ben bakıyorum.
Ben senden bahsediyorum, annenden değil. Senin yardıma ihtiyacın var. Çok gençsin daha. Küçüksün, çocuksun. Birinin sana bakması lazım. Yardıma ihtiyacın var. Sosyal hizmetleri duydun mu?
Beni ihbar edersen seni şikayet ederim. Bu yaptığın hasta mahremiyetinin ihlali.
Merak etme. Senin röntgenin değil zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.